E D D iki bin yirmi beş etkinliğimizin üçüncü gün açılışını yapmak üzere Eurelectric Türkiye İnovasyon ve Dijitalleşme Çalışma Grubu Başkanı ve E İ H B Y S Müdürü Sayın Doktor Mete Emin Atmaca'yı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sultan Hanım, çok teşekkür ederim. Öncelikle herkesi e, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli açılış konuşmacıları, e, komite üyelerim, kıymetli panelistler ve kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz etkinliğimize. Ben Eurelectric Türkiye İnovasyon ve Dijitalleşme Çalışma Grubu Başkanlığı'nı yaklaşık beş senedir yürütmekteyim. E, bu süre içinde de bize nasip oldu diyelim. Beşinci kez de bu etkinliği e, düzenliyoruz. Artık gelenekselleşen bir halde almış durumda. E, etkinliğimizin dışında yaptığımız e, toplantı veya fiziksel etkinlik gibi, örneğin hidroelektrik yenilikçi teknolojileri e, ile ilgili bir fiziksel etkinlik de yaptık. Sayın Bakanımızın da açılış konuşmasını yaptığı bu etkinlikte e, yine grup e, olarak önemli katkılar sağlamış bulunmaktayız. Tabii bu tüm çalışmalarımızı e, TESAB'ın koordinasyonu altında yapıyoruz. E, burada reklamını yapayım en azından. E, eğer siz de bu ve benzeri çalışmalarla profesyonel anlamda ilgileniyorsanız, gönüllülük bazlı yürütülen bu çalışmalara Eurelectric Türkiye'ye üye olarak katılabilirsiniz. İnovasyon ve Dijitalleşme Çalışma Grubu'nda seçerseniz biz, benim grubumdaki yaklaşık yüz yirmi profesyonelin arasına dahil olursunuz. Şimdi notlarıma bir bakayım. Ee, üç günlük e, güzel bir çalışma dönemi geçirdik, panel dönemi geçirdik. Ee, çok kıymetli katılımcılar oldu ve biz burada enerji sektöründe dijital dönüşümün artık e, yalnızca teknolojik sistemlerin devreye alınmasıyla e, açıklanacak bir süreç olmadığını da görüyoruz. Bunları irdeledik biraz. Bugün bu dönüşümde e, panellerimizin de başlığı olan enerjide yapay zeka uygulamaları, siber güvenlik ve şebeke esnekliği gibi konuları ele aldık. E, tabii bu dijital dönüşüm süreci sadece bu konularla da sınırlı olan bir şey değil. Yapay zeka üretimden bakıma, tahmin talebi, e, tahmininden, talep tahmininden varlık yönetimine kadar geniş bir alanda kullanılıyor. Ben de şahsi olarak akademik çalışmalarımda veya mesleki olarak bakım yönetimi veya santrallerin uzaktan izlenmesi gibi çalışmalarda bu süreçlere belli noktalardan giriş yapmış ve daha da geniş anlamda kullanma e, amacı içinde olan profesyonellerden biriyim.
E, aynı zamanda e, tabii dijitalleşmeyle birlikte I T, O T e, altyapıları ile ilgili de önemli gelişmeler oluyor. Burada da siber güvenlik faktörü devreye giriyor. Artık bir bilgi teknolojisi konusu değil, doğrudan arz güvenliğinin ve sistem güvenliğinin temel unsurlarından da biri haline gelmiş. Bu konuda ne kadar hassas olduğumuzu da gördük. Firmalar yaptıkları sunumlarda özellikle I T tarafında ne kadar e, ilerleme sağladıklarını, O T tarafında da daha önemli ilerlemelerin yapılması gerektiğini e, ifade ettiler. Yenilenebilir e, kaynakların artan payı ile birlikte şebeke esnekliği de yalnızca fiziksel altyapı yatırımlarıyla değil, veri temelli, akıllı ve öngörüye dayalı yöntem ve yaklaşımlarla mümkün hale gelecek. Bunu da görüyoruz. Tabii bu kadar teknolojiyle ilgili durumların gelişimini görüyoruz ama örneğin ben e, hemen yakınımdaki bir e, alışveriş merkezinin e, otopark kısmındaki değişikliği çok e, net bir şekilde gördüm. Şu an ciddi anlamda elektrikli araçlarla ilgili bir e, şarj e, akışı, e, araçların gel, gelip gitmesi, park etmesiyle ilgili e, artık yaşamımızda da kendini göstermeye başlayan, hatta aramızda da birçok arkadaşımızın büyük ihtimalle elektrikli araca geçiş yaptığı bir dönemi de görüyoruz. Yani artık sadece yaşamımıza değil, e, iş yaşamımıza değil, normal yaşamımıza da ciddi anlamda bu dijital dönüşümün etkisi var. Tabii bu olduğu zaman da insan faktörünü de göz ardı etmemek gerekiyor. İkinci günde e, Meltem Hocam'la birlikte bunu tartışmaya çalıştık. Yani biz bir şeyleri dönüştürüyoruz teknolojik anlamda ama insanlar bu dönüşüme ne kadar ayak uyduruyorlar veya bu dönüşümün neresindeler? Buradaki insan faktörünün ne kadar önemli olduğu, işte bu süreçte değişim yönetiminin e, ne kadar önemli olduğu, iletişim yönetiminin ne kadar önemli olduğu. Aynı zamanda ben bir proje yöneticisi olarak söyleyeyim, bir değişim veya dönüşüm yapıyorsanız bunun etki analizinde yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Bunun da ne kadar önemli olduğunu e, hep birlikte tartıştık. Ben e, ikinci günün başında biliyorsunuz panelde Uluslararası Enerji Ajansı'nın e, son yayınladığı e, iş gücü raporu ile ilgili e, bilgiler de verdim. Sevgili Fatih Birol e, paylaştığı çok kıymetli bilgiler vardı. Yaklaşık bir hafta önce lansmanı yapıldı bu raporun. Orada da gördük ki enerji sektörü iş gücü piyasasına da önemli bir katkı sağlıyor. Öyle ki dünyadaki toplam iş gücü artışının hemen hemen iki katı düzeyinde enerji sektöründe iş gücü artışı var. Bu Çin'de beş yeni istihdamda biri, Amerika'da on yeni istihdamdan birinin enerji sektörüne doğru olmasına yönelik de bir sonuç da karşımıza çıkarmış durumda. Ama tabii bununla birlikte bazı enerji sektöründeki alanlarda da eksiklikler olduğunu görüyoruz. Örneğin nükleer veya şebeke alanında bazı teknik eksiklikler var. Bunun da sebebi neydi? Ee, yeni gelen her bir kişi başına e, emekli olmak üzere olan bir nokta dört kişi veya bir nokta yedi kişi gibi sayıların olmasından dolayı böyle bir durum söz konusu. Demek ki burada bir beceri veya teknik e, deneyim eksikliği de önümüzdeki süreçte bizi bekliyor. Ama bunun önünü almak için de işte eğitim sistemi veya e, enerji sektöründeki yatırımların da artması gerekiyor. Ben şimdi çok da fazla uzatmak istemiyorum. Aslında söylenebilecek o kadar çok şey var ki ama değerli açılış konuşmacılarımız var. Ee, sevgili Ayten Hanım var. Onların söyleyeceği şeyler de var. Onlara da biraz pay bırakmak istiyorum. Dolayısıyla şimdi bugün de şebeke esnekliği ile ilgili konuları işleyeceğiz. Ee, Tolga Bey'in moderatörlüğünde yapılacak panelde açıkçası sabırsızlıkla bekliyorum. Hepinize bu e, etkinliğe gösterdiğiniz ilgiden dolayı da teşekkür ediyorum. Siz bu ilgiyi gösterdikçe biz de size daha güzel, daha etkili çalışmalarla karşınıza çıkmayı hedeflediğimizi söylemek istiyorum. E, başarılar diliyorum.
Sayın Mete Emin Atmaca'ya açılış konuşması için teşekkür ederiz. Şimdi TESAB faaliyetlerine ilişkin bilgilendirme yapmak üzere TESAB Genel Sekreteri Sayın Ayten Sümer'e sözü bırakıyorum. Buyurunuz efendim.
Sultan Hanım, teşekkür ederim. Ee, üç gündür gayet başarılı bir şekilde bu etkinliğimizin sunuculuğunu yürütüyorsunuz ve ilk kez e, yaptığınız bu sunuculuğu profesyonelce de e, yürütüyorsunuz. Tebrik ediyorum ayrıca sizi. E, günaydın hanımefendiler, beyefendiler. E, tüm katılımcıları TESAB adına saygıyla e, selamlıyorum. Etkinliğimize hoş geldiniz. E, TESAB'ın marka değeri olan ve kısaca E D D paneller olarak adlandığımız etkinliğimize hoş geldiniz. Bu yıl dost ve kardeş ülke Azerbaycan'dan da uzmanları aramızda görmekten memnuniyet duyduğumuzu da ayrıca ifade etmek isterim. E, TESAB hakkında kısaca bilgi vermek isterim sizlere. Bir yandan ülkemizi Eurelectric ve Sigre'de ulusal komite olarak temsil ederken bir yandan da düzenlediği konferans, webinarlar ile sektörde farkındalık e, yaratıyor. Ayrıca gönüllülük esasında uzmanlarımız tarafından hazırlanan yayınlarımız için, yayınlarımız ile de sektörün geleceğine e, ışık tutuyoruz. E, pek çok yayını sektörde konuşulmadan önce biz aslında sunmuş olduk bugüne kadar. Mesela S M R, e, mesela pompaj depolamalı H E S'leri yaklaşık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında sektör ile paylaşmıştık. Bugün Sayın Bakanımız da dahil birçok etkinlikte, programda bunların önemine ve sekt-, e, elektrik enerji sektörü için ne kadar değerli yatırımlar olduğuna özellikle vurgu yapılıyor. Yine taksonomi, adil geçiş gibi günümüzde çokça konuşulan konular hakkında yayınlarımız bulunmakta. Ee, bir de Türkiye elektrik tarihini, e, çalıştık. bin dokuz yüz ikiden bu yana kurumsal ve kaynak bazında gelişim, e, mevzuat anlamında gelişimleri, e, kaleme aldık ve bir kitap hazırladık. Bu yayınlarımızın hepsi gönüllülük esasında bir S T K olarak hazırladığımız sosyal sorumluluk projesi kapsamında, e, değerlendiriyoruz. TESAB'ın web sayfasından bütün yayınlarımıza ulaşabilirsiniz ücretsiz olarak. Ve bu katkı sağlayan tüm uzmanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Uzmanların hem kendi, e, kişisel gelişimi ve bilgi birikimine katkı sağlıyor, hem de rutin hayatları dışında, yani ev, iş hayatları dışında E, farklı bir noktaya odaklanmalarını da sağlıyor ve bundan da pek çoğu memnuniyet duyuyor. Bu yıl beşincisini düzenliyoruz Enerjide Dijital Dönüşüm. Aslında pandemi döneminde filizlenmeye başladı. Bir fikir olarak ortaya çıktı ve her sene büyüyerek, gelişerek devam ettik. Ee, tam da adıyla uygun bir etkinlik. E, dijital çağımızda dijital bir etkinlik e, düzenliyoruz. Zoom platformunu yöneten Aslan Hanım'a beş yıldır ayrıca teşekkür ederim. Ve bu etkinliğimizin sponsorlarına da e, eltemtek, medaş, zentral ve valex Partner'a da destekleri için e, teşekkür ediyorum. E, Mete Bey'in liderliğinde bir grup hazırlıyor. Organizasyon komitemiz var. E, bir buçuk ay önce e, çalışmalara başlıyoruz. Gerek konuk konuşmacılarımız, gerek paneller, gerek konu başlıkları hep bu komitede e, yeşeriyor, filizleniyor ve e, sonra da her yılın son günlerinde sizlerle e, buluşuyor. Ben daha fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum çünkü çok değerli iki konuşmacımız var. Ebru Hanım ve Mehmet Bey. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum kabul ettikleri ve bizlere hitap edecekleri için. Bir de şebeke esnekliği panelimiz var. Tolga Bey liderliğinde, moderatörlüğünde panelistlerimize de teşekkür ediyorum. E D D iki bin yirmi beş hakkında kısa bir istatistik bilgiyi de paylaşmak isterim. Bu yıl toplam sekiz yüz on kayıt aldık. Yaklaşık bir ay önce kadar e, kayıt linki açmıştık. E, Birçok platformdan e, duyuru yaptık ve sekiz yüz on kayıtla pazartesi günü kapattık. E, seçim hakkı veriyoruz hangi etkinliğe katılmak istersiniz diye. Birinci gün etkinliğine kayıt yaptıranların yaklaşık yüzde doksan dördü yapay zeka etkinliğini seçmiş. E, siber dayanıklık etkinliğine yüzde yetmiş dokuz, bugünkü şebeke esnekliği etkinliğinde yüzde seksen bir e, seçim var. Kayıt yaptıranların yarıdan fazlası yaklaşık dört yüz seksen kişi e, özel sektörde çalıştığını ifade etmiş. iki yüz on kamudan, seksen beşte akademiden kayıt var. Bunun dışında e, S T K'lardan ve kaynak bildirmeyen kişiler de bulunmakta. E, bir sorumuz da bu etkinliği nereden duyarak bilgi sahibi olarak kayıt yaptırdığınızdı. E, TESAB linkin hesabı ve e-posta duyurularından yüzde otuz üç, yaklaşık üçte bir yani. WhatsApp gruplarından yüzde on, kurum içi duyurularda yüzde yirmi bir, bir de yüzde bir buçuk gibi basından duyduğunu e, belirten bir e, grup var. E, çünkü özellikle sektörde yayın yapan pek çok dergi ve e, diğer e, platformlar bizim artık e, paylaşım yaptığımız etkinliği bize sormadan e, hemen haber yaparak duyurularımızı yapıyorlar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum duyurumuza katkı sağladıkları için. Herkese, sözlerimi bitirirken herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yeni yıl diliyorum. iki bin yirmi beşi tamamlıyoruz üç gün sonra. E, iki bin yirmi altı yılında da TESAB'ı takip etmenizi e, bekliyoruz. Etkinliklerimize katılım sağlamanızı bekliyoruz.
Verimli bir gün olmasını, verimli bir etkinlik olmasını diliyorum saygılarımla.